Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki insanla alakalı bir açılım gerçekleştireceğiz. Onun gözünde siz nasıl bir insansınız, onunla alakalı neler düşündüğünüzü düşünüyor. Hani varsayımlar olur ya, kesin benimle ilgili böyle hissediyordur gibi. O şekilde bakacağız. Kanalımıza abone olan ve beğenenler için niyet alınmış bir açılım olacaktır. Şimdi aklınızdaki insana odaklanarak bakalım. Ee, öncelikle sizin bir şifacı gibi olduğunuzu düşünüyor ama bu şifacı şey de olabilir. Mesela hmm, psikoloji alanında olabilirsiniz, psikolog olabilirsiniz, tarot, astroloji ya da hemşire, sağlık, bunlar olabileceğiniz gibi e, ruhen de bir şifacı yanınız olduğunu hissetmiş bu insan. Yani hani bu tarzda olmasanız bile bir şifacı enerjiniz var. Yani ona iyi gelmişsiniz, iyi gelebildiğinizi düşünmüş. E, diğer insanlardan ziyade onun yaralarını sarmaya çalışmışsınız. Ona doğru yolu göstermeye çalışmışsınız ya da o öyle hissetmiş. Sizden o enerjiyi almış. Eee... Ya her durumda bir spiritüel enerjiniz var sizin. Hani iki insan türü vardır. Çoğu insanlar hatta bu tarz şeylere inanma bak şöyle falan der ya. Onlar zaten e, spiritüel insanlar değildir. Maneviyatı yoktur. Hisler çünkü e, karşı konulmaz bir şey. Mesela ben bugün bir şey hissediyorsam buna engel olamam. Hissediyorum çünkü kapatamam da. İçimde yaşıyorum. Yani hissettiğiniz şeyi değiştiremezsiniz ki sonuçta. Bunun gibi bir şey ve gerçekten e, sizin bu insandan bir iyileşme dönemine ihtiyacınız olduğunu düşünüyor. Hani diyor o iyileşme bir dönemi istiyordur. Sorunlardan, problemlerden de ona iyi gelmeyen, bize iyi gelmeyen şeylerden bir değişmesini istediğini düşünüyorum diyor. Ve gerçekten kötü günler yaşatmış size. Çünkü o öyle algılıyor. Yani sorunlar yaşadık, problemler yaşadık, birbirimize hiçbir zaman odaklanamadık ya da doğru düzgün bir şeyler yaşayamadık. E, son zamanlarda iyice her şey kötüye gitmeye başladı ve e, kötü günler geçirdik diyor. Ve sizin artık bunun sonunu istediğinizi düşünüyor. Hani o artık e, bu tarzda şeyler yaşamak istemiyordur. E, ki algınız farklı. Mesela sizi belirsizlikte bırakması, bir gelip bir gitmesi, ikilem yaratması sizin için kötü bir dönem. Ama onun için o kadar değil. Yani <laughs> çok geniş bir karaktere sahip aklınızdaki insan. Öyle söyleyeyim size.
Onu gerçekten ruhsal olarak şifalandırdığınızı, kendinizin de bir şifalanma yaşadığınızı, hayatta birçok deneyimler yaşadığınızı düşünüyor. Ama bunlara rağmen gerçekten kendini değiştirmeye çalışmış, bakış açısı farklı olmuş, bakmaya çalışmış gibi. Öyle algılıyor sizi. Ve sizin kalbinizde gerçekten yaralar var. Çünkü bu insan sizde yara açmış durumda. Ama karşınızdaki insan öyle tuhaf bir insan ki hem sizin kalbinizi kırıyor, hem zedeliyor, hem de e, hani ben ne yaptım ki gibi düşünen bir insan bence. Hani kendisi işine gelince işte ben kötü bir insanım, ben şöyleyim, ben böyleyim gibi e, ciddi ilişki insanı değilim. Yani bunlara benzer şeyler söylüyor ama siz ona işte sen kötü bir insansın, şöylesin, böylesin deseniz ya işte ben ne yaptım ki? Hani o kadar da sana ne yaptım? Yani o kadar da kötü bir insan mıyım? Ben kötü mü insanım? Niye öyle davranıyorsun gibi. Yani o kadar sizi manipüle ediyor ki gerçekten siz bu insana duygusal baktığınız için çok üzülüyorsunuz ama o sadece size kelime oyunları yapıyor. Ve gerçekten o kadar güzel size eline almış ki yönetmeyi başarmış. Ve siz de e, bu insanın sözlerinden, davranışlarından yara alıyorsunuz. Çünkü e, açık, samimi bir şekilde yaklaştığınız için içinizde yara bırakıyor. Ama gerçekten sizi oynatıyor bu insan. Ee, onu söyleyelim. Bakın siz bu insana göre çaresiz kalmışsınız. Çünkü sana gelsem, seninle olsam bir düzenim olmuyor. Doğru davranmıyorsun, beni üzüyorsun, benim istediklerimi yapamıyorsun. Ama kapıyı kapatıp çıkıp gitsem bile bir şey beni buraya çekiyor. Ben yine seni düşünüyorum, içimden, kalbimden, hayatımdan seni atamıyorum aslında. Bu yüzden de bir nevi bekliyorum gibi düşündüğünüzü düşünüyor karşı taraf. O yüzden bir dermana çok ihtiyacınız var. Bir ışık görmeye çok ihtiyacınız var ona göre. Ya bu insan farkında aslında. Çünkü her sorumluluğu siz kaldırmışsınız. Yani bir umut aramışsınız aslında. Bak hani bir umut ışığı olsa ona göre gideceksiniz ama gerçekten bir dermanınız yok. Kalmamış durumda. O öyle düşünüyor. Çünkü aramışsınız arkadaşlar. Hani derman aramışsınız. Bak sorunlar var, düzeltelim. Tamam bu karakterim var, zamanla değişebilir. Bak e, böyle davranıyorsun. Hani beni soğutuyorsun kendinden, soğutmaya gidiyorsunuz. Bunların hepsi uyarıdır. Hani ben gidiyorum demektir. İçsel olarak uzaklaşıyorum demektir. Ama o bunları hiç önemsememiş. Aynı hataları tekrar tekrar yapmış, yapmaya devam etmiş.
E, sonunda da artık ikiniz de birbirinize maske takmaya başlamışsınız. Siz bu insana olduğunuz gibi olmak istiyorsunuz ama cesaret edemiyorsunuz. Çünkü bu zamana kadar olduğum gibi olmanın hiçbir değeri olmadığı için ben sana karşı artık gerçekten mutsuz olsam bile bunu göstermem dediğiniz bir evredesiniz. Ama karşı taraf da öyle. Yani sizi, size karşı olduğu gibi gerçekten değil. Olmak istediği gibi. Dedim ya, çok fazla kelime oyunları, e, stratejileri var kendisinin ve sizden ayrı olduğu için o da bir nevi mutsuz. E, çünkü ona iyi geliyordunuz. Ama bunu e, göstermek istemiyor. Ya aranızdaki en büyük sorun da ne biliyor musunuz? Mesela e, insanlar e, oldukları gibi kendilerini gösterir. Yani mutsuz olsa da bir insan için çok büyük fedakarlık yapsa gibi. Ama sizin aranızda bir güç mücadelesi olduğu için e, karşılıklı olarak birbirinizin ezik taraflarını göstermek istemiyorsunuz. Yani ezilmek, özellikle karşı taraf hani aşağıda gözükmek istemiyor, kendini aşağıda göstermek istemiyor. Yani size karşı bir güçlü durma isteği çok yoğun. İşte o size mesela ben çok pişmanım gibi gelse, yakarsa e, beni o şekilde görecek diyor. Bunu düşünüyor, bakın bunu düşünüyor. Yani ben e, ona kavuşayım, onun için her şeyi yapayım değil. O beni o şekilde görecek. Böyle bir probleminiz var gerçekten. Artık sizin de ona karşı olanı olduğu gibi yansıtmadığınızı düşünüyor. Ya da yansıtmayacağınızı düşünüyor ve sizi çok böyle şefkatli bir insan olarak görüyor. Ee, ona karşı çok bir sevecen bir tavrınız varmış. İlgi, alaka, bir sıcaklık vermişsiniz. Ee, bu okumayı hani kim dinliyorsa din, dinlesin fark etmiyor. Yani beyefendiler de dinleyebilir, izleyebilir. Aynı zamanda hanımefendiler de, çünkü kolektif bir açılım olduğu için hiçbir zaman orada bir ayrım yapmıyorum. Ama e, kolektif olarak bir anne gibi olmuşsunuz ve sizi tanımladığı zaman da öyle. Hani bir mesela anne ne yaparsa yapsın çocuğunu affeder, e, hatalarını görmezden çalışır, onu düzeltmeye çalışır. E, böyle görüyor sizi. Yani ona içten içe acımışsınız. Çoğunuz hem de. İçinize bir e, acıma duygusu ve koruma duygusu var. Hani o şekilde sevmişsiniz bu insanı. Bakın onu özlediğinizi düşünüyor. Beni bir şekilde özlüyordur eminim. E, ama e, ben ona gitmiyorum ya da bir şeyler yapmıyorum. O böyle hani cam kenarına geçiyordur. Böyle gökyüzüne bakıp e, hayaller e, kuruyordur ya da şu kapıdan biri girecek mi, gelecek mi, gelmeyecek mi gibi bekliyordur gibi düşüncesi çok fazla.
Çünkü diyor ki o gerçekten bir şeyleri iz-, istedi, arzuladı ama istediğine kavuşamadı sizinle alakalı. Bu yüzden de üzgün olduğunuzu düşünüyor. Ama bu insan diyor ki evet ben sana hatalar yaptım. Yani sen beni hoş gör, bağışla içinden. Yani bana e, ah etme. E, çünkü ben gerçekten kimsenin hakkına girmek isteyen de bir insan değilim. Beni her durumda içsel olarak affet, e, bağışla, bana merhamet et içsel olarak diyor size. Ve gerçekten e, ben de mutsuzum ama aranızda bir çaresizlik hissiyatı var. Yani nasıl desem, ilişkiniz ya da bağınız e, ya doğru zamanda birbirinize denk gelmediniz ya da aranızda aşılması zor olan yollar var. E, bu yüzden mantığa ve kalbe sığmıyor. Mesela kalbi size karşı gelmek istese de mantığı diyor ki dur, hayır yapma. Böyle bir duvar var aranızda ve siz bunu yıllardır yıkamıyorsunuz. Ailesiyle alakalı gündemler var. Ee, bir takım aile problemleri var. Bu insanın sıkıntılı süreçlere girmiş açıkçası ve hani olumlu şeyler olsun isterken hayatında olumsuz süreçler olduğunu söylüyor. Aynı zamanda e, bir mahkeme durumu söz konusu. E, bu insanın böyle bir durumu var. Hmm, hem de bu zamana kadar ailesiyle alakalı bir hesaplaşma gibi. Yani herkes oturup içindekileri döküyor. Hem de bilmedik şeyler biraz gün yüzüne çıkmış gibi hissediyorum. Bu insanın da alakalı, yani ailesi, e, aklınızdaki insan çünkü her şeyi yansıtmıyor. E, bunları da öğrenmiş bir yüzleşme olduğunu düşünüyorum. Şu anda direnmeye çalışıyor gerçekten, böyle kafasını toparlamaya çalışıyor. Kendisi sizi çok merak ediyor. E, hatta bir özlem duygusu var. Bakın bundan iki gün önce falan, yani o günden itibaren olması lazım. Bu insana böyle bir haber gelmiş. Ee, özellikle geçmişten birisi olduğunu düşünüyorum. Yani bir eski sevgili durumu ya da ona platonik olan bir insandan öyle bir haber geldiğini ama aklınızdaki insan ona karşı çok olumlu olmadığını, çünkü duygularının kalmadığını görüyorum. E, kalbi çok kapalı zaten, hani e, kapatmış ve hayatında ağır ağır ilerlemelerde e, olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu insanın isminde B harfi, S ya da Ş harfi olabilir. E, K harfi var, Y harfi, A harfi ve H harfi. Şimdi burç olarak da terazi, e, akrep. Akrep zaten <laughs> hemen hemen her zaman geliyor. Çünkü bir kere Venüs olarak akrebiz. E, yengeç var. Boğa burcu, aslan, Ve Başak enerjisi yoğun arkadaşlar. Tabi burçlar ya da isimler uymuyor diye dinlememezlik yapmayın. Çünkü bunlar tamamen gönderdiğiniz enerjiyle alakalı bir şey. E, açılımımız bu şekildeydi. Özel kişisel danışmanlıklar için, sadece size özel açılımlar için Instagram adresine ulaşabilirsiniz. Sabırla beklemede kalın. Yoğun olduğumuz için sizlere geri dönüşler olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.